Biliyorum sana giden yollar kapalı. Üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakındın ve arada uçurum. İnsanlar, evler aramızda duvarlar gibi. Uyandım, uyandım hep seni düşündüm. Yalnız seni, yalnız senin gözlerini. Sen bayan nihayet sen ölümüm kalımım. Ben artık adam olmam bu derde düşeli. Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya yoksa gururlu bir kişiyim aslında inan ki. Anımsayamıyorum yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi. Ve içim götürmez kenarından koparılmış ekmeği. Kaç kez sana baktım 5.45 vapurunda. Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki. Tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor? Nasıl unuturum senin bir başkasını sevdiğini? Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla, bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım seni yalnız düşlerde okşamaya. Bunun verdiği mutluluk daha az değil ki. Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa. Sensizliğin bir adı olur. Bir anlamı olur belki. İnan belli etme Seni hiç rahatsız etme Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Onu okuma çarşamba günleri.